Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir antrenman yapmak istedik. Salonumuzu görüyor musunuz bilmiyorum şurada. Kapımızın önünde böyle bir nimet varken dışarıda koşu antrenmanları yapalım, sprint antrenmanları yapalım dedik. Sporcularımız da burada. Bir el sallayın hemen. Evet. Lafı uzatmadan antrenmanımıza geçelim artık. Çek. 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 Elleri çekelim, öyle yapma, elleri çek.
Hocam şimdi geri geri döner.
Haydi.
Yok.
Bak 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 bak. Aferin.
Aferin. Aferin. Bas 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 bas. Aferin bas, aferin aferin aferin. Arkadaşlar Türkiye'de yapılmayan kickbox dalında, tekvando dalında yapılmayan bütün antrenmanları sizlere göstermeye çalışıyoruz. Farklı bir kanal olduğumuz için. Sizler de takip etmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Ee, şu antrenmanı çoğu spor salonu yapmaz yani sporcularına. Ama bunlar da lazım. Ya yoruldunuz mu? Yoruldun mu Ayşenur? Sen?
Bitik.
Yapalım mı antrenman ara ara?
Yapalım hocam da yani ara ara yapalım. Hocam suları alalım yanımıza.
Farklı antrenmanlar iyidir.
Evet.
Hep aynı salon içinde sol direk, sağ direk at. Bunlarla çok fazla gelişemezsiniz. Biraz kendi kozanızı yırtmanız gerekiyor. Farklı antrenmanlar yapmanız gerekiyor. Bu grubumuzu da arkadaşlar seviyoruz. Ee, müsabıklar, milli takım hedefleri olanlar var, milli olanlar var. Ve o yolda ilerliyorlar. Çok güzel bir ekipler. O yüzden ben onların çalışma azmini sevdiğim için her türlü yeni antrenman türlerini, farklı antrenman türlerini de denemeye çalışıyorum. Sizler de e, imkanınız varsa böyle ara ara koşu antrenmanları yapmanız gerekmekte diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da devamlı bütün çektiğimiz günlük yaptığım bütün antrenmanları story olarak paylaşıyorum. Oradan da görmek isteyen, takip etmek isteyenler varsa yukarıda adresim yazıyor. Oradan bakabilirsiniz.
Okey ben kazandım.
Durumlar nasıl, yorulduk mu?
Hocam ayakkabım bir de siyah ya. Alev alev şu an.
Yapacak bir şey yok. Koş koş koş. Bravo Rocky. Evet be. Aferin, bas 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 bas. Devam. Kesilme. Kesilme. Çek kolu. Kol. Devam. Kesilme. Çek kolu. Çek kolu. Nefes al ver. Kolu çek. Kolu çek. Bırak. Kolu çek. Kolu çek. Çek kolu. Çek hızlı hızlı çek. Hızlı çek. Aferin. Çek kolu çek. Kolu çek. Kol çek. Kol çek. Kol çek. Aferin, bırakma. Devam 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 devam. Devam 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 devam. Bırakma, geç onu geç onu geç. Çek kolu. Kol çek. Kol çek. Kesilme. Bas bas bas. Çek kolu. Kol çek. Çek kolu. Çek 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 çek. Devam devam. Kolu çek. Asıl. Orada dinleneceksin zaten. Bas. Bas buraya da geç. elli metre kaldı. Bas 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 bas. Res. Çek kolu. Kol çek. Hızlı çek. Kol çek. Kol çek. Kol çek. Bırakma yeme. Bas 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 bas. Devam. Çek. Hızlı.
Çek kolu, çek, kol çek. Kol çek, kol çek, devam. Devam, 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 devam. Bırakıyorsun, devam. Daha sonlara doğru gideceğiz, devam. Bas, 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 bırakma. Devam. Ayşenur dik koş, eğilme, dik koş, dik koş, dik koş. Kızım mesafeyi kapat, kolunu çek. Çek kolu. Diyorum, kol çekmiyorsunuz. Kolunuzu çekmeniz lazım. Kolu böyle asılacak. Özellikle son on yirmi bitiyorsunuz, farkındayım. Ben de çok yaptım bu antrenmanları. Mesela şuradan geliyorsunuz buraya kadar böyle kalıyorsunuz. Orada şu kolunuzu ne kadar şey çekerseniz size o on metre yirmi metreyi daha rahat taşır. Tamam. Hazır mısınız şimdi? Hiç bırakmayın bak, sona kadar zaten orada atıyorsunuz kendinizi yere, dinleniyorsunuz. Dinlenirsiniz sonra. Şurayı hızlı geçin. Bas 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 bas, çek kolu. Hızlı çek. Aferin aferin, devam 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 devam. Asıl çek kolu. Çek kolu, taşı seni ileri, nefes ver. Devam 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 devam. Kolunu çek. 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 Asıl bırakma bırakma, yarıştan kopma. Aferin, bas. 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 Kol çek. Kızım bırakma hadi. Asıl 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 asıl. Kapat arayı. Hadi bas bas bas. Ayşenur kafana eğme, dik dur. Koş. Çek kolları. Çek kolları. Kapat arayı. Ayşenur dik dur dik dur dik dur. Dik koş. Kapat arayı. Çek kolunu, hızlı çek. Hızlı çek. Evet, düşüncelerinizi alalım hemen. Sıcağı sıcağına.
Öldük.
Ee, diyecek bir şey bulamıyorum.
Yorucu.
Ama performansımızı arttırmak için çocuklar ne yapmamız lazım? Antrenmanları yapmamız lazım. Hele böyle performans antrenmanlarını bol bol yapmamız gerekiyor.
Evet.
Vallahi ölmek istiyorum.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Tunç.
Ölüm koşusu. Yemin ederim.
Şimdi geçin bakalım, bir soralım. Gerçi kamera şimdi hepsini
Ölüyoruz.
Gerçekten de ölümcül parkur.
alacak.
Deper atmak isteyen gelsin kardeşim.
Ölümcüldür. Oğlum çekiyorum.
Kimse bunu veremez.
Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Hadi gidelim.
Sarradı mısır.
Bakalım vaktimiz var mı? Bir de bayrak selamı alırım ondan sonra.
Hocam ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel bir antrenman oldu. Ama ben benim için rahat geçti. Sizin için nasıl geçti bilmiyorum.
Bayram selam.
Şermiyan, sen ne düşünüyorsun? Güzel miydi antrenman?
Hocam çok.
Ne?
Kapının önünde bayram selamı verebilir.
Ha, içeride verecek, kapının önünde olmaz. Evet, salonumuzu da çek böyle ne kadar yakında güzel bir koşu alanımızın olduğunu. Evet, arabaya dikkat et tabii Umut.
Ding.
Koşarak git bakayım ne kadar gidiyorsun.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Artık burada bitiriyoruz videomuzu ama tabii ki videoyu bitirmeden ne diyoruz? Evet, videoya da like atın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Kendinize dikkat edin. Ee...